T V Bolu nokta com.
Yukarı çarşıya bir şeyler yapmak isteyen her şeye çarşımız adına teşekkür ederiz. Ee, herkes iyi bir şeyler yapmak, katmak istiyor. Ama ufak tefek e, sıkıntılarımız oluyor. Çünkü şu anda biliyorsunuz piyasanın durumu, esnafın durumu da belli ortada. Ee, benim şahsım adına bir önerim olacak. Bunu tabii şu aşamadan sonra ne kadar yapılabilir, yapılamaz bilmiyorum. Burası bir e, alışveriş merkezi, A V M adı altında alışveriş merkezi değil ama bir alışveriş merkezi sonuçta. Dolayısıyla e, çarşıda bir hareket var. Bu iş e, biraz hareketimizi engelleyecek gibi. Benim bir önerim var. Tabii bunu değerlendirirlerse iyi olur. E, saat atıyorum beşten altıdan sonra bir çalışma yapılabilirse yaz günlerindeyiz. Yani bu çalışma saatlerini farklı bir saate kaydırılabilirse buradaki alışverişe de engel olmaz. Biz de çok mutlu oluruz. <laughs> İşin gerçeği bu. Ee, bir de Sayın Başkan'a zaten e, otoparkla ilgili önerimi iletmiştim. İnşallah dikkate alırlar. Teşekkür ederiz.
Çarşımızda inşallah güzel bir şeyler olacak. Yani bizi bu mutlu ediyor. Ee, biraz dış cepheler oldu. Ee, altyapıda biraz sıkıntılarımız vardı. Bazı dükkanların e, zemin katlarını su basıyor. Ee, onun konuda işte başkanımız sağ olsun bir çalışma başlattılar çarşımızda. Bu güzel olacak ama bir tek sıkıntımız bizim e, işte şimdi tam işlerin açılma zamanı. Yani biraz hareketlendi. Pandemide esnaf hakikaten çok zor duruma düştü. Kapatanlar işte ne bileyim. Ya çok zor durumda hakikaten esnaf. Şimdi yeni yeni işler açıldı. İşte düğün sezonu açıldı. Bizim yukarı çarşının şeyi o. Yani düğünler olacak. Ee, İnşallah işte biraz çabuklaştırabilirsek olayı, yani müşterileri mağdur etmeden, esnafı mağdur etmeden bir an önce bitirebilirsek bizim şeyimiz, dileğimiz o. İnşallah o da olur.
Memnunuz tabii ki de, yapılan her şey sonuçta güzeldir. Başlanmış bitmiş sayıyoruz. Ve e, gelecek için de çarşının turizme açılmasını istiyorsak böyle bir çalışma zaten gerekliydi. Ve olması gerektiği hızda ve bize zararı ne kadar az dokunursa o şekilde biterse bizim için en hayırlısı olacak.
E, projeden memnunuz. E, lakin sadece zaman e, açısından belki e, bizi zora sokabilir. Pandemi sürecinde zaten e, bayağı bir zorluk yaşadık. İkinci zorluğu da e, bu süreçte yaşayabiliriz. Tek sıkıntımız bu. E, şu an çalışmalar iyi gidebilir. E, bayram öncesi bizi yorabilir. Bu bayram sonrası olsa belki daha iyi olurdu. Ama e, hız yani bizim için tek önemli olan konu bu. Yani ne kadar çabuk yaparsa bizim için o kadar çok iyi. Bir buçuk yıldır zaten e, bayağı bir zorluk yaşadık. İkinci zorluğu da inşallah başkan bize yaşatmaz. Güveniyoruz kendisine.
T V Bolu nokta com.